Kinglet'ten herkese merhaba arkadaşlar. Ben Rıdvan. Bugün sizlerle Deadlight'a devam edeceğiz. En son açmıştık, bu aktive etmiştik şu aleti. Sonra şu sol taraftaki, şurada gördünüz. Dur, mouse yok lan. Ha, mouse yokmuş, tamam. Sol taraftaki tahtalar kalktı. Oradan hızlı bir şekilde koşup bizim karşıya atlamamız lazımdı. Biz biraz <laughs> kısa atladık, öldük. Sonra videoyu bitirdik. Evet, burada ölmüyormuşuz. Bir an korktum, dedim oğlum video daha yeni başladı, dur ölme diye. Şendi ne lan? Şendi, aynen şendi şey lan. Birayla şeyin karışımıydı. Neydi? Gazozun. Aynen, buradan koşacağız abi. Abi buradan koşacağız. Hızlı koşmamız lazım. Eğil abi. Koş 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 koş. Ulan koşsana oğlum. Aa, tuttuk, tamam. Bu sefer tuttuk. Güzel oldu. İlk denemede oldu. Ya şimdi şu oyunda neyi sevmiyorum biliyor musunuz? Anam düşüyor lan bunlar. Bu da düşmesin. Ha, şunu sevmiyorum ben bu oyunda. Oğlum bir şeyler düşüyor. Trene bak yukarıdaki. Bu da gidiyor. Bu da gidiyor la. Ha, gitmiyor, tamam. Oğlum bağırtmayın beni ya. Şimdi şu oyunda şunu sevmiyorum ben. Mesela en son ben burada bıraktım ya. Oyunu kapatıyorum. Kapattıktan sonra tekrar bu bölümü bayağı bir oynamam lazım. Hani buraya gelebilmem için. Çünkü burada kaydetmiyor. Kaydettiği özel yerler var. Trenin kapısından içeri giriyoruz. Anam zombi. Kafaya. Ölmüyor. Buna bir şey olmuyor. Bu ne? Oradan giremiyor. Vallahi girecek. Ben geçerken girecek. Hop. First aid kit. Ne oldu bu? Zombiye bak. <laughs> Trip attı. Bak ben bir şey yapıyorum, duruyor. Hoba. Selamünaleyküm kardeş, beni tutabilir misin? Tut la beni. Vallahi bir kere tut la. Bir kere tut. La bir kere tutsana. Tutmuyor ki oğlum bu. Salak bu. Salak zombilerdenmiş bu. Şimdi acı buradan korkuyorum ben, aşağı iner mi acaba? Dur. Ha tamam oldu. Vallahi çok korkuyordum açıkçası.
Like Platt said.
Nereye atladım lan <laughs> ben bilmiyorum ki. Öyle atladım karşıyı tutar diye. Neyse, olduğumuz yerden devam ettirecek bizi. Sanırsam evet.
Like Platt said.
Ne oluyor? Ha, az önceki kapılar yine açılıyor.
He chose to build a nest down here in the aftermath of the war.
Ne diyor burada? We all make choice falan filan.
Some
Oradan aşağı acı.
denial.
Vallahi bu anam. Anam. Anam ne yaptım ben? Ben kendime ne yaptım? İntihar, suicide yaptım. Bunları vurabiliyoruz mu? Vuramıyoruz. Bunlar buradan çıkabiliyor mu? Hayır. Karşıya gideceğiz mi? Evet. Karşıya birader. Karşıya. Tamam zombiler. Görüşürüz. Kırmızı koltuklar. Aman aman. Bakayım. Aha da. Oğlum bir şey olmuyormuş lan. Niye ben dürttüm bunları? Bak şöyle yapacağım. Aynen bunları çekiyormuş gibi yapacağız herhalde zaten. Gel abi, gel abi, gel abi. Dük çal falan çal filan çal. Gel abi. Topla, buradan çıkamazsınız herhalde siz. Here, gel buraya.
Come on baby. Şimdi zıplayacağız. İşte bu olay buydu herhalde. Bakayım. Evet, başka zombi yok herhalde sanırsam. Bu ne? Ha, bunu merdiveni kullanmak için şuraya koyacağız. Yani bak, <laughs> başka yapılacak bir şey yok. Evet, buradan nereye çıkıyoruz? Çok tehlikeli bir yere çıkacağız bence. Ve ekran karardı. Ekran kararmasın abi. Ekranlar kararmasın. Nereye geldik? Kapat.
House that grows in the tree. Those were the rat's words.
Bu neyin? Fare adamın sözleriymiş. Kapı kilitli. Hadi ya, kapı kilitli mi? Ciddi olamazsın bu kadar.
The door's locked.
Buradan nereye gideceğiz sorması ayıp. Yok gerçek çok tuhaf geldi şu an. Allah, kır kapıyı, kırmadı. Ha, bir şey buldum. Bizim sapanımız yok mu birader? Var. Anam kafama düştü. Oba tamam.
Seems I'm not alone.
Görünüyor ki ben yalnız değilim birader dedi. Sola mı sağa mı? Solda hiçbir şey olmaz bence. Bak ben sana söyleyeyim. Buradan böyle oba yapacağız. Aşağı atlayacağız. Şuradan. Biz burada durunca şeyimiz gidiyor mu, staminamız? Gitmiyor. O zaman abi buradan asılarak devam. Asılarak dediğim hani tutunarak, yanlış anlamayın. Anam düştü. Anam düştü. Lan teyze bırak beni teyze senin. Koş. Koş. Şerefsiz teyze. Bak düş tabi, düş yani, oradan düş. Ben buradan nasıl çıkacağım? Anam iyi tutamadı ya la. Oğlum çok korktum ya. Karantinaymış burası. Gel gel gel. Anam tuttu. Oğlum çok zor bir bölüm. Çekil lan şerefsiz. Anam bir can kaldı. Ha, abi öleceğim ben burada. Aha. Vallahi öleceğim. Vallahi öleceğim abi. Allah oğlum. Oğlum nereye çıkacağız? Ha şuraya çıkacağız. Yo. Oraya mı çıkacağız? Abi çok zor bir bölüm bu ya. Ne yapacağımı bilemedim. İpucu yok. Hani ipucu olsa da zaten ne yapılır ki orada? Kapat dayı. Kapat. Kapat Allah senin.
House that grows in the tree.
Kapat lan.
Those were the rat's words.
Abi bir daha düştü başımıza.
It seems I'm not alone.
Hop karşıya. Ya şimdi sapanı hiç kullanmıyoruz evet ama zaten buradan çağırabilir miyiz hepsini? Yok. Ha, hepsi gelsin. Topla abi. Fiu fit. Sen nereye gidiyorsun? Şşş. Abi gözünü seveyim bak bu bir daha düşecek. Shit bok.
Oba, bunlara hiç dokunmadan. Şuradan bir yere gidilir mi? Gidilmez. Düş zaten şerefsiz. Tutun yukarı da ha. Şurayı merak ediyorum. Şurayı. Heh, tamam. Da buradan nereye? Oradan bir yere değil. Hepsini çağırsak böyle. Abi çok tehlikeli iş yaptım ben şu an ya. Buradan nereye gideceğimi hiç bilmiyorum. Şöyle bir şey deneyeceğim. Şuraya inşallah çıkılıyordur. Evet. Bu çok güzel oldu. O kadar güzel oldu ki. Come on, gelin lan. Buraya çıkılabileceğini kestirememiştim açıkçası ilk başta. Evet, güzel oldu. Perdeli ev. Teyze, zombi teyze şey mi izliyor diyecektim de. <laughs> Televizyon. Bu ne? Anam, zombi oradan nasıl geldi? Oğlum ne biçim adamlarsınız siz ya. Gelin abi, gelin abi. Oha, oha. Abi arkadan gelmesin zombi de. Şimdi evet, dur önce bir düşün. Otobüste zombiler. Altımızda zombiler. Şurada parlayan bir şeyler var. O çiçekler parlıyor sanırsam. Çıkar mı? Deneyeceğiz abi. Ha tamam, oluyormuş. Buymuş olay. Buraya kadar çıkabiliyormuş. Şuraya çıkması lazım artık yani. Çıkamasaydı küfür edecektim. Buradan o transitin oraya kadar mı yoksa direkt dümdüz yardırma, dümdüz yardırmaca birader. Yetecek, bakın sol üst tarafta kondisyonumuz var. Kondisyon demeyelim de şey. Ne diyelim? Bir şey diyelim işte ona, öyle bir şey. Buradan karşıya mı atlayacağız? Atlayamazsak bile bence o tahtadan çıkabiliriz. Evet. Çıkabilirmişiz. İçeri girdik. Kimse olmasın. Gözünü seveyim. Anam. Ne bu? Bu ne acı? Anam. Zombi geliyor, kaç. Hoba. Abi karşıya atlamamız lazım. Allah tuttu, tamam. Allah kaç. Allah. Bir daha karşıya atladık. Oyunu kastırdı zombiler. <gasps> Aşağıdan mı yukarıdan mı? Yukarıdan mı aşağıdan mı? Kapıyı kır. Kapıyı kır. Anam. Anam teyze. Neyse buradan gidiyoruz işte ya. Allah cicani versin. Oğlum bu. Atla. Atla. Öleceğim. Öleceğim lan, öleceğim, öleceğim. Şerefsizler. Çok sakat yerlere geldim ben ya. Zaten orada bir tane zombi bekliyormuş beni yukarıda. Her türlü ölecekmişim.
Çok güzel bölüm oldu. Ölüyorum ama çok güzel. Hoşuma gitti yani böyle. Ölmek hoşuma gitti bayağı yani. Anlatamam yani. Ha, buradaki teyze zaten. Şimdi şurası sıkıntı. Sen niye otomatikte atlıyorsun? Şu kapıyı kırmam lazım benim. Kır abi. Ha tamam, buymuş. Ha, ittirdi onu, tamam. İttirdi onu. Üstüne dur. Atla la atla. Allah Allah. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Çık abi, boş ver boş ver. Karşıya. Oba. Ya oğlum gözünü seveyim, ne biçim bir yerdeyiz ya. Bırak aşağı kendini, hadi kır. Kapıyı kır. Karşıya. Ha. Oldu. Buradan o karşıya. Şu karşıya. <gasps> Oh tamam. Ben zannettim arabaya kadar yardırmak zorundayız. Neyse buradan devam. Shift'le hızlı gidiyor mu? Gitmiyor. Hiç shift'i ellemeyelim. Daha çabuk bitmesin ekrana. Sinek konmuş bu arada, onu aldım. Tamam, buradan merdivenler. Oha oha, araba çalıştı. Ne yapalım buradan? Burası çok tehlikeli dayı. Biraz daha yukarı çık. Yok. Buradan atlayamazsam ben var ya. Nereye gideceğim sorması ayıp. Yok. Şöyle. Yallah. İçeri. Güzel. Süper yani. Şu an ne yapacağım?
Hiç bilmiyorum. Arabanın oradan çıkılmaz. Şunu kıralım. Bu ne? Şey, zombi ölüyor mu? Zombiler hiçbir şey yok. Ha, taş atınca salak zombiler gidiyor oraya. Camı kıralım. Kırılmaz. Burada bir şey olması lazım. Bir ipucu böyle bir şey. Yakalamamız lazım. Tutun abi. Ya buradan nasıl çıkacağız biz? Yok, orayı istemiyorum. Burayı istiyorum. Burayı istiyorum da çözemedim hacı. Yallah. Çekil lan şerefsiz, ne ısırıyorsun beni? Aha da. Yok abi ya, burası da çözemedim yani. Şu an çözebilmiş değilim. Buraya kadar geldik ama. Zaten burada yol yok gibi ya. Var mı? Nereden gideceğiz ki zaten, değil mi? Siz ne dersiniz? Deseniz de duymayacağım zaten, öyle bir şey var. Geri dönülür mü bu yol? Dönülmez yani, saçma. Burada bir şey olması lazım. Hacı çok sinirlendim şu an ya. Bir canım kaldı ve böyle saçma sapan yerlere geldik. Salak zombiler zaten. Yok, geri geri. Geriden buradan iş çıkmayacak bize. Hacı atlanmıyor ki.
Bak. Aa, çıktı lan. Oğlum ya. Bir saat uğraştım yani. Şuradan bir daha deneyeyim mi? Yok, denemeyeceğim tabii ki de. Bir saat oradan şey yapmakla uğraştık. Çıkmakla uğraştık. Zor bir şey zannettim. Ben anlamadım. Bu ne ya? Tamam şöyle yap abi.
The house that grows in the tree.
Allah.
Here it is.
Anam anam anam, çık çık çık, yukarı çık.
Where the hell could he be?
Ha çık çık çık, indirecek biliyordum zaten. Zaten ölelim, azıcık canımız var. Azıcık canımız var aynen. Ölelim, bas abi bas abi, gerildim şu an. Böyle şeyler yok yani. Ne yapacağımız belli olmuyor artık şu an burada.
Grows in the tree. Here it is.
Teyze ya abi.
Damn. The kid should have been here.
Yok abi ya, yapamadım.
Where the hell could he be?
Tamam öldürün abi, öldürün abi. Ben de zombi olmak istiyorum artık. Bıktım lan bu oyundan. Öldür şerefsiz. Hepsini bir çağırayım ben. Sonra rahat rahat çıkayım oraya, değil mi? Niye uğraştık ki böyle? Hızlı koşan atın oldu. Gelin lan. Zombiler.
The house that grows in the tree. Here it is. Damn.
Tamam abi. Hah tamam.
Kid should have been here.
Oldu. Bu oldu. Çok iyi oldu.
Where the hell could he be? I should search ahead.
Şimdi ne yapacağız buradan? Bir şey yapıyor bu.
This must be the rat's wife.
Ana fotoğraflara bakıyor. Diyor ki bu fare adamın karısı herhalde diyor.
The boy comes here every...
Ve rüya mı görüyoruz? Bir şeyler oluyor. Vallahi bir şeyler oluyor.
Shannon.
Shannon.
Lydia.
Lydia. Fotoğraflara bir daha bakıyoruz. The photo of a sick man. Hasta bir kadının fotoğrafı. There is also a boy in it. Bir çocuk daha var. Yani fotoğrafta bir çocuk da var. She's like, hastanede yatıyor yatakta. Fotoğraftaki Allah cezanı versin. Okuyorduk ya ne? Fotoğraftaki tarihe bakılınca kapıyı kırıldık. Kırdık. Kırdık. Kırabildik, kırdık.
It looks like a shootout.
Dur. Orada şey var.
I better find the boy quick.
Çöp tenekesi. Ne var? A lost page or... Okuyalım abi. Diyor ki I just read what I wrote the other day. Diğer gün yazdığım şeyi okudum. It might seem
Like I am an irritable person who doesn't get along well with others, but that's not true. I think I'm happy I have turned 33, with 33 years behind you. You've lived too long and at the same time too little. I have a big family. Shannon, my wife, is a wonderful person. She has always understood me, understood my problems, and that is an important thing for a man besides
filan. People betray you easily. I will never betray them. Hiçbir şey anlamadım dersem yalan olur. Bir karı varmış. Karı çok güzelmiş. İki kişi bundan hoşlu. Olsun. Oha, helikopter. Helikopter. Ben niye buraya çıktım? <laughs> Helikopter görünce heyecan yaptım ya. Tamam. Seni görüyorum şerefsiz diyor helikopter bana.
It looks like a shootout.
I better find the boy quick.
Helikopter beni görünce ne yapmam lazım? Bir yere çıkmam lazım. Arabaya mı bineceğiz? Aha, arabaya bindim lan. Aynen. Zombiler. Zombilerin içinde arabaya bindik. Araba mı? Oğlum araba mı var? Oha, çok mutlu oldum şu an. Şu an çok mutlu oldum ama helikopter bizi gördü. Nasıl kaydıra kaydıra gidiyor. Ne zamandır arabaya binmemiş ya. Sinematiğin sesi çok. Lan. Ha, kaza yaptık. Allah be, tövbe tövbe. Hey Kamil diyor sen.
It would seem like it. Who are you?
Yukarı bak. Sen kimsin? Şömineye mi ne ulaşırsan diyor. Çatıya. Ha, bacaya. Oğlum çok ses var ya. Oyunun sesini kıstım. Bu fazla otomatik. Hadi tut tut. Tutabilirsin, tuttu. Hacı bir şey söyleyeceğim. Bu adam araba sürmeyi unutmuş. Salak. Bizi uğraştırdı. Helikopter nerede? Helikopter nerede? Allah. Çık dayı, yukarı çık. Şömineye dedim ya, ben orada şaka yaptım. <laughs> Orada bacaya ulaşabilirsin. Aa, bu kim lan? Tut tut.
Where did you just come from?
Sen nereden geldin?
Crazy man?
Sen çılgın mısın adam?
Father is worried about you.
Senin baban senin hakkında çok telaşlanmış.
I shouldn't have used the radio. I'm sure they heard us.
Who?
Kim?
We have to get out of here.
Buradan çıkmamız da. Anam, helikopter.
Caught by the big bird!
Helikopter. What the hell? What is this lan? Bu ne lan? Kaç abi. Bak adamın <laughs> yaptığının aynısını yapıyorum ve girdik. Oğlum ben devam edeceğim. Ne yapacağım? Kullanamıyorum şu an bir şeyi.
Your father wants you to come back home.
Baban eve geri dönmeni istiyor.
Like he does? I hate No one can survive eating rat meat.
Onun gibi saklanayım mı lan diyor. Fare etinden nefret ederim diyor.
I wanted to look for some food, but they surprised me because...
Ben şey yapmaya geldim aslında diyor.
But your wishes to because of your mother.
Yemek bulmaya geldim diyor.
Isn't that right?
My mother? My mother is...
Annen? Annen?
No. No. How do you know?
Annemi nereden biliyorsun?
Shit! Here they come again!
Anam yine geliyorlar.
Run as fast as you can!
Koş koş.
Don't look back!
Koşabildiğin kadar hızlı koş. Arkana bakma. Koşsana. Tuşlar takıldı. Ha? Çık yukarı çık. Oğlum dalga mı geçiyorsun benimle? Dalga mı geçiyorsun benimle? Karşıya atlayacakmışız. Allah. Şimdi insan görünce ben de tuhaf oldum böyle hani gerçekten heyecanlı oldu. Evet, buraya çıkacakmışız. Allah, bu beni vuracak lan. Zombi de var. Sizi bulacağız, seni bulacağız.
Run! You don't want to die!
Hacı nereye ama?
İndir. İndirsene, ben mi indireceğim? Ha, vuracağım bunu. Mu? Yok. Şunu. Oğlum. Oldu mu? Vallahi oldu gibi. Evet. Bir şeyler dönüyor ama anlamadım. Şu karşıya atlasak. Atlayamadık. Oğlum beni niye bırakıp gittim ben onu anlamadım. Çözemedim ki. Dayıcım sen beni bıraktın gittin, ayıp ettin ama ya. Vallahi ben şu an burada ne yapacağımı bilmiyorum. Şu karşıya çıkamam herhalde. Yani denedim ama yok. İmkansız. Biz bunu alalım. Götürelim şuraya. He, amaç buymuş. Ben zaten yok bilmiyordum. Şaka yaptım. Ya nereye gidiyorsun dayı? Sola basmadım ki. Direkt yukarı bastım ben. Ha bu. Olay bu yani. Bence şöyle ha şu, <laughs> karşıya zıplayacaktım. Merdiven varmış. Lan cahil, merdiven var işte orada. Ya bu adam yine geldi ya. Tamam, buradan vuramazsın beni. <laughs> Buradan aşağı. Atla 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 adam. Ah. Ha sen onları vur, ben kaçayım. Güzel. Güzel hareket. Çok güzel hareket.
Run,
Run diyorsun da şimdi ben buradan bir run yaparsam. Atla abi. Ha oldu. Şöyle yapalım bunu. Anam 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 hayır. Tamam bu. Çık abi yukarı. Çık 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 çık. Şimdi sola mı gideceğiz? Hadi yine.
If they spot me with that light, I'm screwed.
Eğer diyor vallahi beni görürlerse yedim yani diyor. Koş abi koş abi koş koş. Oha direkt vurdu. Direkt vurdu, yok böyle bir şey. Tamam. Bu sefer hızlı şey yapacağım. Hızlı yuvarlanacağım. İnşallah en üstteki yerdir. Yani neyse, bu da sıkıntı yok. If they ne dedi? If they bir daha söyle.
If they spot me with that light, I'm screwed.
Ha, o ışıkla beni vururlarsa ben screwed, yani yalan. Bekliyor muyuz, gidiyor muyuz? Ha, ı-ı. Ha, ı. Işık tam oraya giderken. Oha bu ne oğlum? Taramalı dehşet bir şey lan o. Nasıl vurdu öyle? Bak konuşamadım. Şerefsizler. Oğlum bölümü uzatmayın lan. Atla dayıcım karşıya. Atla. Boş versen. De.
If they spot me with that light,
Ha buldum. Şunu dürteceğim şu Kamil'i. Müdür. Ha şunu. Şunu çağıracağım. Bu gelecek. Onu vuracaklar. Ben aradan kaçacağım. Nasıl fikir?
Oo yeah, işte ben bundan bahsediyordum. Buraya da ne koymuşlar? First aid kit mi? Yaralanırsam diye.
Fast for you?
Tabii yaralanmayacağım biliyorsunuz. Ben iyi bir oyuncuyum. Anam, anam. Enemy located da. Vay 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 hacı. Lan nereye gidiyorsun? Abi çabuk atla. Abi çıksana. Atla. <laughs> Çıkamadım. Çıkamadım yar. Bakın arkadaşlar, kötü oynadığımı düşünmeyin. Benim şimdi klavyemde sorun. Klavyemin benim sol tarafında oyun klavyesi olduğu için farklı farklı tuşlar var. Ben onları CTRL tuşu zannediyorum. Evet. Yani normalde iyi oyuncuyum biliyorsunuz. Yani fena değilim diyelim yani. Çık abi, çık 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 bak. Buradan koş. Bakın nasıl. Koş koş. Ha. Ya ben çok kötü bir oyuncuyum ya. Allah benim belamı verdi. Tövbe tövbe. Hiç sevmediğim lafları söyledim. Neyse tamam. Sıkıntı yok. Güzel güzel. Bölüm güzel. Bölüm güzel. Sıkıntı yok. Elimi yine CTRL L alıyor. Enemy located. Allah sizin cezanızı versin. Ne yapacaksınız oğlum beni? Adamlar beni istiyor ya. Israrla beni istiyor adamlar. Atla abi, atla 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 atla. Oba tamam, run. Run oldu. Atla da ya atla. Atla da. Oğlum ben buraya çıkamam. Atla lan şerefsiz. Niye atlamıyorsun? Daha hızlı olmamız lazım herhalde. Neyse daha yakından başlat lütfen, gözünü seveyim. Şu apartmandan başlatma ya beni. Enemy located diyor, tamam ben tam gaz böyle devam. Enemy located. Çık abi, çık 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 çık. Non stop durmadan koşuyoruz, tamam mı? Hadi. Yok abi ben yine yetişemeyeceğim ki. Baksana. Abi hadi. Yapabilirsin. Hadi abi. Hadi abi. Hadi abi. Küçük. At. Yok abi. <laughs> Enemy located. Seni Allah bin şeyini vermiş. Enemy located deyip duruyor ya. Çık dayı sen de ya. Daha çık. Daha çabuk çıksana. Bizim bir yere saklanmamız lazım bence orada ya. Run demesi kolay. Oo, run demesi çok kolay baba. Çok kolay.
Yok ya, burası çok zor bir oyun. Şey, bu çok zor bir oyun. Burası çok zor bir bölüm. Ya bak geçmiyor işte. <laughs> Allah'ım. Oynamayacağım. Tamam arkadaşlar, burada bitiriyorum bölümü. Ben orayı biraz practice, yani pratik yapınca ondan sonra beraber oynarız. Çünkü yok yani, öyle bir şey yok ya. Tam hani her defasında aynı yere geliyor. Tam atlayacağız, kıçımıza vuruyor adam. Neyse tamam. Güzel bölüm oldu ama ben eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Arkadaşlar izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Beğeni paylaşmayı ihmal etmeyelim lütfen. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Güle güle.